Selamün aleyküm. Bugün çok güzel bir konuyu açmak istedim size. Çoğumuz sadece ismini bilip belki de hakkında çok az bilgiye sahip olduğumuz, ayağının tozuna yüz süreceğimiz, çok sevdiğimiz Allah'ın da Habibim yani sevdiğim dediği güzeller güzeli Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetmek istiyorum. Gelin birlikte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedelim. Selavat çekmeyi unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim.
Ezan okunurken dururdu.
Sabah ve ikindi namazından sonra istiğfar okurdu. Çıplak ayakla namaz kılmazdı. Namazda rüküye giderken sırtı dümdüz olurdu. Abdest aldıktan sonra kıbleye döner ve su içerdi. Suyu içmeye besmele ile başlar bitirince hamd ederdi. Suyu oturarak içer ve üç yudumda bitirirdi. Bıyıkları en çok kaşları kadar uzatırdı, dudakların altına sarkıtmazdı. Tırnaklarını cuma günleri keserdi. Tırnak kesmeye şahadet parmağından başlardı. Ayakkabısını giymeden önce mutlaka ters çevirir giyerdi. Ölüm halinde olanlara su içirirdi. Mezarlıktan geçerken selam verirdi. Ölüye definden sonra telkin verirdi. Müslim, Cenaiz, B. dört, H. yedi. Cenaze namazından sonra ayakta dua ederdi. Kabir üzerine su dökerdi. Kabri balık sırtı yapardı. Cenaze evine yemek gönderirdi. Yatarken sağ tarafının üzerine yatardı. Yatmadan önce abdest alır abdestli olarak uyurdu. Her gece yatmadan evvel iki elini açarak birleştirir. İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyarak ellerinin içine üfler sonra başından ve yüzünden başlayarak üç defa elinin eriştiği kadarıyla bütün vücudunu sıvazlar ondan sonra yatardı. Hazreti Ayşe validemiz Efendimizin bunu her gece üç defa yaptığını rivayet etmektedir. Dini nikah kıyardı. Sofraya, besmele ile oturur. Yemek sofrasında sirke bulundururdu. Yemekte güzel şeylerden bahsederdi. Günde iki öğün yemeye gayret ederdi. Buğday ekmeğine arpa unu karıştırırdı. Fakirlere uşur verirdi. Duş aldıktan sonra çıkarken ayaklarını soğuk su ile yıkardı. Diş temizliği için misvak kullanırdı. İstişare ederdi. Gömleğin düğmelerini aşağıdan yukarı doğru ilikler.
Çözerken yukarıdan aşağı doğru çözerdi.
Güzel koku sürünürdü.
Yolda başı öne eğik yürürdü.
Hapşırınca, elhamdülillah, sözünü duyarsa yerhamükellah derdi.
Biri seslendiğinde seslenene doğru bütün vücudu ile dönerdi.
Daha bir sürü saymadığım mevcut ki, video uzamaması adına başka bir paylaşımda paylaşacağım.
Neyi ne için yaptığını merak ederseniz yorumlarda belirtin, cevaplayayım.
Allah'a emanet olun.